Ankara'da İlkutlu ailesinin değerli evlatları Orhan ve Sude'nin düğün töreninde adeta izdiham yaşandı. Gecede sahne alan Aylin Demirkaya, enerjisi ve performansıyla davetlilere unutulmaz anlar yaşattı. Coşku doruğa çıkarken düğün gecesi kayıtlardaki yerini aldı. Takı töreninde ise gelen takı miktarı muazzamdı. Adeta gecenin çileği oldu. Düğün sonunda gelen ve katılım sağlayan misafirlere teşekkürlerini ileten İlkutlu ailesinin bireyleri, "En kötü günümüz böyle olsun" temennisinde bulunarak mutluluklarını paylaştılar.
Çok güzel bir düğün. Takımızı da anons ediyoruz. dokuz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Toplam takımızı anons ediyorum. yedi milyon takı gelmiştir. Teşekkür ediyorum. Kötü günümüz böyle olsun.
Hep birlikte.